Affettireceğim sana kendimi sevgilim. Sen benim her şeyimsin. Ben hazırım. Seni bekliyorum.
İclal. İclal. Nereye gitti bu ya?
Sen ne ahlaksız, sen ne iffetsiz bir kadınsın be. Utanmadan, sıkılmadan evli adamla fingirdeşip bir de hamile mi kaldın? Hiç mi düşünmedin bu adamın ailesini? Hiç mi düşünmedin bu adamın itibarını? Hiç mi düşünmedin evde bekleyen ailesini? Hiç mi vicdanın sızlamadı koynuna girerken?
Ben çok özür dilerim.
Ne özrü be? Neyin özrü? Çocuğu peydahlarken aklın neredeydi? Şu haline bak rezil seni. Hangi hakla? Hangi hakla, hangi sıfatla doğuracaksın o çocuğu? Sen kimsin be? Kimsin?
Ben sevdim Şahin'i. Her gün vicdan azabı çektim ama sevdim.
Sevdin demek. Demek sevdin ha? Ulan sevdiğin adam benim nikahlı kocam. Benim 20 yıllık kocam.
Yapma.
Nasıl ayarttın kocamı? Anlat. Nerede başladı?
Yapma.
Nasıl başladı? Dur. Gençliğine mi güvendin de ayarttın kocamı? Anlat kadın, konuş, delirtme beni.
Geliyor. Elini ayağını öpeyim. Yardım et. Yardım et. Yardım et. Geliyor. Geliyor, yardım et. Yardım et.